Son gelen kafile ödemeleri peşin mi yaptı? Hasibe Hanım.
Müdürüm iyi günler. Ben hemen işimin başına geçeceğim, merak etme.
Öyle oldu bittiye getirme. Senin karşında aptal yok. Dün neden işe gelmedin?
Estağfurullah müdürüm. O nasıl laf öyle ya? Ben rahatsızlandıydım da hastaneye kaldırdılar beni. Ve hastanede öyle hemencik bırakmadı. O sebeple. Benim kalbim biraz...
Öyle mi? Hepiniz de aynı yalan. Hani rapor?
Rapor? Ha rapor neyin vermediler ya? Ama istiyorsa hemen alayım geleyim ha.
He tabii tabii. Doktordan yazdır gel bir tane. Ben de yedim. Buraya öyle kafana göre gelip gidemezsin. Babanın çiftliği değil burası. Çıkışını verdim bile.
Nereye verdin?
Kovdum seni, kovdum.
Ne? Kovdun mu? Anam ya benim bu işe ihtiyacım var ya. Sayfal Bey nerede, onunla konuşacağım.
Faysal Bey gelmedi daha. Hem sen kim oluyorsun Faysal Bey'le görüşeceksin? Ben anlatırım kendisine. Çık dışarı, çık!
Şuna bak ya. Dedimi kovalıyorsun lan sen. Hiçbir yere gitmiyorum. Konuşacağım diyorumsa konuşacağım. Gerekirse ha şurada beklerim gelesiye kadar.
Anlaşıldı, sen laftan anlamayacaksın. Ahmet, Ahmet! Hasibe Hanım'a yolu göster.
Tamam, tamam oğlum tamam. Sen dokunma, ben kendim giderim. Kalpsiz. Hiç de laftan anlamıyor. Ne öreceğim ya? Gitti gül gibimin işi. Buyur, buyur. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldik.
Kız, var ya. Abi gün seni özleyeceğimi bana deselerdi. Vallahi ağzımı bırakır da başka bir tarafımdan gülerdim kız. Vallahi özlemişim anam. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş girdik, hoş girdik.
Canım. Aa, çay demlediydim, hemen sağda getireyim.
Dur bacım dur. Ee, ben kalıcı değilim. Zaten alelacele çıktım konaktan. Hem sana bir geçmiş olsun diyeyim dedim. Hem de benim sana <clears throat> diyeceklerim var.
Sağ olasın, sağ olasın da. Ne diyeceksin kız? De hele. Ay bak meraklandım şimdi ha.
İnşallah beni affedersin Hasibe. Çünkü ben bu günahın altında çok eziliyorum.
Kız ne affı? Ay ne günah, ne diyorsun sen? Söyle Allah'ını seviyorsan.
<clears throat> Tamam söyleyeceğim. <clears throat> Ben senin ardından senin gıybetini yaptım Hasibe.
Kimle yaptın kız?
Sirvetle yaptım. Ama senin kulağına gelir diye de çok korktum. Önce benden duy istedim. Senin ardından saydırırken biz Mavi'ye yakalandık.
Ha, Mavi'ye yakalandınız. Mavi bağı yetiştirir de senin aklını alırım değdirsin, değil mi? Yoksa günahın altında eziliyorsun falan hikaye.
Yok ya öyle değil. Ben vicdan şeysi yaptım. E, ama bak ama ben çok fazla bir şey demedim ha. Sirvet var ya. Abo neler neler saydırdı arkandan kız.
Ne söyledi söyle de paralıyım, söyle.
E, gereği yok. Mavi senin yerine paraladı.
Mavim benim savundu.
He, e, savunmakla da kalmadı. Kolundan tuttuğu gibi Servet'i konağın dışına fırlattı.
Aferin benim kızıma, aferin. Nihayet benim anası olduğumu hatırladı.
He, e, aferin Mavi'ye. E, ama Refika Hanım sonra konağa geri aldı Servet'i. E, yani ekmek parasına mani olmayalım diyerekten.
Ya bırak ya, ne ekmek parası. Mavi kovdu diye inadından almıştır onu ya. Ama neyse neyse, boş ver. Benim evladım onun ağzının payını verdi ya. Bana bu yeter.
E o zaman <clears throat> e, şimdi sen de bana ağzımın payını ver. E, ardından onca gıybet ettim. Vallahi ne desen haklısın Hasibeciğim. E, haydi bakalım. E, yum gözünü aç ağzını.
Diyorsun.
He diyorum.
Ama bak sen istedin bunu ha. Eğitim.
Bismillah.
Lan Birgül, sen var ya sen. Aa benim bu ömrü hayatımda gördüğüm en yanar dönerli, en kaypak insansın. Hani biz Cemal'a kırk ayak diyor ya, sen ondan da ağla kırk ayaksın. Sen var ya sen, sende her bir türlü numara var. Sen nabza göre şebret veriyorsun. Her devrin adamısın, düzen adamısın. Kırk ayaksın, fırıldaksın, dahlacısın.
Abo, Hasibe sen bana karşı amma doluymuşsun ha. İyi o zaman ben seni hiç tutmayayım bacım. Ee, tekrar uğrarım ben sana, oldu mu? Haydi görüşürük. Selametle. Anam.
Ay lan Birgül lan çok alem kadınsın ya Allah. Yani şu işten kovuldum bozulan moralmanımı bir nebze olsun onardın ya. Allah senden razı olsun. Sen benim yüzümü güldürdün. Allah da seni güldürsün. <laughs> Deli Birgül ya.
Sevda bu resmen delilik.